Burçak ne olursun öyle söyleyeyim.
Profilini kapat, söyle istediğini. <laughs> Profilini kapat mobbingi.
Bir anlamı olmaz.
Anneme de profilini kapat mobbingi yapılmaz ya. Anneye de yapılmaz bu ya.
Ama Burçak bir anlamı olmaz. Şimdi hitap etme konusunda bir şey söylemek istiyorum.
Hayır olmaz.
Söylettirmiyor. <laughs> Ne olursun bir kere söyleyeyim diyorum.
Olmaz. Olmaz. <laughs> Olmaz.
Arkadaşlar.
Bunlar çünkü hep bana dönüyor. Hastaneye gidiyorum, bunlar bana dönüyor.
Halt etmişler. Allah Allah. Birbirimizin yaptığı işten dolayı diğerimize mobbing yapıp karışlarım.
Hayır. Yapamazlar. Hayır, ben zaten kızıyorum da sonra kavga ediyorum ben. Kavgacı oluyorum.
<laughs> Boş ver.
<laughs>
Onun için kavga ediyorsak edelim.
Vaka sırasında kavga ediyorum ben çünkü ondan sonra.
Desinler. Onun için kavga ederiz. Yani kimse bize onun yüzünden kimse bize kavgacısın diyemez.
Ederim. Ederim canım. Tabii canım, hiçbir şey için kavga etmem ama onun için ederim.
Vallahi karışlarım. <laughs> Bir tehditle başlayayım.
Aynen. Neyse, asıl konuya gel.
Asıl konuya gelelim arkadaşlar. Nitelikli insan, niteliksiz insan diye ayrım yapamayız şimdi.
Yaparız.
Yapamayız.
Yaparız.
Kişi olarak yapamayız. Herhangi bir şeyde niteliksizse bu kişi niteliksizdir bütünüyle diyemeyiz. Önermeleri düşün. Yerler ıslaksa yağmur yağdı diyemeyiz. Yeri başka, ben de sulamış olabilirim. Ama yağmur yağdıysa yerler ıslaktır diyebiliriz.
Tamam, orası öyle. Ama bunun bir ölçeği olmak zorunda. İnsan toplumsal bir varlık.
Geleceğim.
Her konuda belirli bir beceriye sahip olması gerekiyor.
Geleceğim. Geleceğim. Anlatacağım. Şimdi
<laughs> Sabah siniri. Gece yaşadığım olayın sinirini.
<laughs> sen gece sen ayrı yaşamışsın.
Neyse.
Tunga'yla ben ayrı bu konu hakkında konuştuk. Üstüne üstlük bugün sabah eczanede ilaç yapma eğitimi alıyor. Gittiği eczanenin duvarında da yazıyormuş. Paylaştığım şey. Instagram'da story olarak paylaştım. Kimdi adamın adı? Ah, bunları öğrenmem lazım. Okul okuyacaksın.
Kim?
<laughs> İsim unutmamam lazım.
Dunning Kruger mi?
Dunning Kruger. Kruger. <laughs> Kruger bir şey söylemiş niteliksiz insanlar için. Şimdi arkadaşlar, insan herhangi bir konuda kendisini niteliksiz hissedebilir. Niteliksiz olduğunu göstermez bu. Niteliksiz olduğunu hissedebilir. Yani niteliksiz olmak, nitelikli olamamak anlamına da gelmez. Bu eğitimle olur. Eğitim de aslında çekirdekten, ailede başlar. Küçükkenden, ta doğmadan öncesinde, anne rahmine düştüğünden itibaren başlar eğitim. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Öyle varsayıyorum.
Bir insan niteliksiz hissettiği yanlarını nitelikliymiş gibi göstermeye çabalar. Yani o konuda kendisini aşağıda hissetmemek için ya karşıdakini aşağılar, aşağı çekmeye çalışır. Kendisi hani o konuda bir şey yapamıyorsa, elinden bir şey gelmiyorsa karşısındakileri aşağı çekmeye çalışır. Ya da işte hakaret eder. Neyse, kendini yüceltmeye çalışır. Nitelikliymiş gibi yansıtmaya çalışır, çabalar. Aslında ben diyorum ki Hegel miydi adamın adı?
Kruger. Hegel kimdi?
Kruger.
Hegel diye bir adam.
Ay ben hep filozoflar dinliyorum <laughs> son zamanlarda. Kruger.
Hegel kimmiş?
Kruger bunun eğitimle olduğunu söylüyor. Eğitim bir başkasının, eğitim demek bir başkasından öğrenmek anlamına gelmez. İnsan kendi kendini de eğitebilir arkadaşlar. Yani kendi kendini nasıl eğitir? Kendi yaptığı bir şeyden aldığı sonuca bakar, başkalarının yaptıklarından aldığı sonuca bakar. İyi sonuç aldığı, yaptığı herhangi bir tavra bakar. Hani bunları tartar, tartma yeteneği varsa tartar, hangisi doğruymuş, hangisi yanlışmış, hangisinden ne sonuç elde edermiş düşünmek gerekir. Düşünen insan kendini eğitebilir arkadaşlar. İnsan kendi kendini eğitebilir. Zor ama olmaz değil. Ha, zor ama olmaz değil derken bunun doğru olanı budur. Bir başkasının eğitmesi demek bir başkasının fikrini sana empoze etmesi demek. Hele de bazı toplumlarda eğitim doğru olan bu. Ondan sonra veriyor veriyi, senden aynısını cevap olarak seni bir de test ediyor. Cevap olarak kendinin verdiklerini istiyor. Yorum sıfır. Yani belki sen daha iyi bir şey düşüneceksin. Belki daha iyi bir sonuca varacaksın. Bunu tamamen kapıları kapatıyor bazı sistemler. Şu sistem öyle, bu sistem böyle değil diye ayrım yapmayacağım. Kendimi öyle ateşe atmayacağım, kusura bakmayın. Ama maalesef ki bazı sistemler böyle. Arkadaşlar, ben diyorum ki illaki her birimizin en niteliksiz dediğimiz bireylerin dahi nitelikli olduğu bir şeyler illaki vardır. İllaki vardır. Ben duruma profesyonelce yaklaşırım. Ben hiç kimseyi bu niteliksiz insan diye nitelendirmem. Ben ondaki nitelikli durumlara, hallere bakarım. Nitelikli olduğu konumlara bakarım.
Profesyonel davranırım. Benim için asıl olan onun eğer kişisel bir iletişimde değilsem, özel bir iletişimde değilsem benim için asıl olan onun nitelikli olduğu, onun becerisini sunabildiği, başarılı olduğu yerden hitap etmektir asıl olan benim için. O kişiye oradan hitap ederim. Özel hayatımda belki o kişiyi hayatıma almam, görüşmem. Neden? Çünkü orada ben onu kendime denk göremem. Anlatabiliyor muyum? Denk göremediğim için de çok fazla içli dışlı olmak istemem. Doğru olan da budur. Ben kendimden örnek vereyim. Her konuda mükemmel olamam ki. <laughs> Çok mükemmelim ama <laughs> güzelim, zeki, <laughs> başarılıyım, harikayım.
Güzelim ama.
<laughs> Eğitebiliyorum kendimi. Birilerini de eğitebiliyorum. Öyle yeteneklerim de var. Kendi fikirlerimi aşılamadan çok mükemmel bir insanım ama eksiklerim var tabii ki.
Var tabii.
<laughs> Tabii ki şaka arkadaşlar. Mesela ben de kendimi üniversite eğitimi alamadığım için eksik görüyorum. Ama bu eksiğimi kendimden kaynaklı tamamlamadığımı, benden kaynaklı olmadığını bildiğim için orada çok fazla hani kendimi eksik görmüyorum. Elimden geldiğince o konu hakkında kendimi doldurmaya çalışıyorum. Bunun sürecini, geçmişten bugüne sürecini uzun uzun anlatmayayım size. Ama nerede eksiğim, nerede iyiyim farkındayım durumun. Nasıl farkında olabiliriz? İşte karşımızdakine saygılı olarak farkına varabiliriz bu durumun. Karşımızdakinde de aynı şeyleri görürsek, aa bak işte Ahmet, Mehmet şu konuda nitelikli ama şurada eksikleri var bana göre. Benim görebildiğim kadarı bu. Görebildiğim kadar nitelikli olduğu yer bu. Belki göremediğim bir sürü nitelikli tarafları vardır kişinin. Ya da göremediğim niteliksiz tarafları da vardır. Ben gördüğüm, görebildiğim, objektif bakabildiğim taraftan konuşuyorum. Her açıdan bir insanın bakabilmesi çok zor. Çok zor. Hani ben her açıdan bakabiliyorum, her konuya objektif yaklaşıyorum. Hani <laughs> dalga mı geçiyorsunuz siz? <laughs> Haksız mıyım? Anlatabildim mi? Açıklayıcı olabildi mi? Eksik bir yer var mı?
Sen çok açıklayıcısın.
<laughs> Tunga ne diyor?
Sen çok açıklayıcısın da. İşte yani bunu almak isteyen olması önemli olan karşı tarafta.
Tamam, ben de onu anlatıyorum. Hani
Ha çok da umurumda değil de kimin neyi almak isteyip istemediği. Bana ne, herkesin kendi hayatı.
yani umurumuzda olmasın zaten canım. Yani biz umurumuzda niye değil? Çünkü biz kendimizin farkındayız. Burada asıl olan kendinin farkında olmak. Kendinin farkında olduğun zaman kendi kendinin farkında, ne kadar farkındalığın artarsa kendine karşı, karşı tarafa da aynı kendine düşündüğün gibi düşünürsün. Kendine ne kadar bir şeyleri eksik görürsen ve onu tamamlayıcı bir unsur keşfedemezsen, bulamazsan, yapamazsan, yapmak için çabalamazsan karşıdakine de o kadar yargılayıcı bakarsın. Yani biz de bazen yargılayıcı bakıyoruz. Üçümüz çok oturup sohbet ediyoruz ama birimiz birimizi şey yapıyor, hani durduruyor. Aslında o şöyle de olabilir diyor. O bakış açısı yanlış olabilir diyor. Birbirimizi frenliyoruz. Fren çok önemli arkadaşlar. Her zaman gaza basılmaz. Sürekli gaza basılmaz. Basılır mı Burçak?
Hayır.
Bazen fren yapmak lazım, değil mi?
Tabii canım, gelişe göre gidiş. Takip mesafesini koruyacaksın.
Takip mesafesini koruyor.
Araba sürmek gibi her şey.
<laughs> Ay, çok kolay yaşa.
Çok kolay yaşamak. Valla. Ha, vallahi hayat bu kadar zor değil.
Nasıl?
Hayat sana bardak ve su sunuyorsa arkadaşlar, dolu ya da boş tarafına bakmayacaksın, uğraşmayacaksın.
Susadıysa,
Deşelemeyeceksin. Su koyacaksın, içeceksin.
su yoksa arayacaksın.
Zor.
Nerede su var?
Benim için de kolay değil. Ben de çalışıyorum. Su koyup içmeye çalışıyorum.
Bardak yok.
Çabalıyorum.
Bardak yoksa avucunla içersin. Yani sadece çözüm.
Bar ya da hiç içmezsin. Oruç tutarsın bana.
Hayır, çözüm üretmeye çalışırsın. Çok susadıysan bunun çözümünü üretmeye çalışırsın.
Bana ne ya? Herkesin psikolojisi bozuk ya.
Asıl olan düşünmek arkadaşlar. Düşünmek çok önemli. Düşünürseniz elinizdekilerin kıymetini her zaman bilirsiniz. Anlaşıldı inşallah. Öpüyorum.